Bu alkışlar asıl size ya. Siz yürüdünüz.
Sizin için. Sizin için başkanım.
Biz de Şahinbey Belediyesi olarak bu konuda başkanımız çok hassas. Spor yap, sağlıklı kal başlığıyla bizim yaklaşık bu konuda obeziteyle karşılıklı mücadele ile ilgili yaklaşık 2 milyar 835 milyon spor yatırımı yaptık güncel manada. Bunlar çok önemli. Biz Şahinbey Belediyesi olarak bu tür etkinliklerde bize ne düşerse, sağlık müdürümüz burada, ilçe müdürlerimiz burada. Biz hazırız, tesislerimiz hazır, spor öğretmenlerimiz hazır. Biz sizden gelecek taleplere hazırız. Ne talep gelirse yapmaya söz veriyoruz diyorum. Hepinize tekrar saygı sunuyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Şimdi biliyorsunuz 3-6, 3-9 Eylül tarihleri arası ülkemizde her yıl Halk Sağlığı Haftası olarak kutlanıyor. Buradaki amaç bir şekilde halkımızın, vatandaşlarımızın dikkatini halk sağlığı tarafına bir miktar da çekerek ömürlerini sağlıklı bir şekilde geçirmelerini temin etmek, farklı farkındalıklar meydana getirmek, bir nebze olsun bu sıkıcı hayat, hızlı hayat akışının içerisinde bir kenara çekilip bir yukarıdan bir bakış atıp biraz daha kendimizi, bedenimizi, ruhumuzu dindirmek, onlara da destek vermek, destek olmak adına farklı farkındalıklar oluşturmaya çalışıyoruz.
Atlamayın müdürüm. Yapmayın müdürüm, gelsin.
Tip 1 diyabet annesi olarak bu etkinlikleri tüm belediyelerimizden bekliyorum. Ben buraya Nizip'ten geldim. Etkinliğe katılmak için teşekkür ediyorum.
Bu etkinliğin zaten düzenlenmesinin amacı insanların sağlıklı bir birey olması amaçlanmaktadır. Yani kişileri spora teşvik ediyor. Yani kişileri yemeye içmelerine dikkat etmesi gerektiğini amacını düzenlemektedir. Sayın Tahmaz ve Güzel'e de bu etkinliği düzenlediğinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Bu tutuyor mu yoksa aslında müdürüm mü çıkıyor? Şey ayrı aslında.
Ne? Sonra öğleden.